Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte sizlere yeni FPS Booster uygulamamızdan bahsedeceğim. Evet, öncelikle uygulamamızı şöyle masa üstüne alalım. Evet. Gördüğünüz gibi beni oku dosyamız var. Buna bir göz gezdirin. Okuyun yani. Sonra yönetici olarak çalıştırın. Evet. Kanala abone ol diyor. Evet, kanala abone olacağız şimdi. Zaten kendime abone olamayacağım için ben bekleyeceğim. Doğrulaması yapmasını bekliyorum. Evet. Yorum yap diyor.
Sonra uygulamayı sağ
Şimdi belirtilen videoya yorum yapacağız. Yorumumuzu da yaptık. Doğrulanmış mı? Evet. Reklamı geç diyeceğiz. Şimdi reklam geçiyoruz. Evet, web sitemize attı. Evet, reklamımızı geçtik. Bu program Counter-Strike 1.6 deneyimimizi en üst düzeye çıkarmak için tasarlanmıştır. Uygulamayı yönetici olarak çalıştırmayı unutmayın. Sol menüden istediğiniz ayar grubunu seçerek işleme başlayın. Ben yönetici olarak çalıştırdım umarım. Burada çok düşük FPS alan arkadaşlar Extreme FPS'i seçebilirler. O önerilen ayarlarda yüksek FPS. Ben şimdi buradan bir şey yapmayacağım. Hatta yapalım, Extreme FPS açalım. Buradan bize CS Strike klasörünü seçtirmemizi isteyecek. İçine girip aç diyoruz. Sistem ayarları. Buradan sistemsel ayarlar yapıyoruz arkadaşlar. Nihai performans, oyun modu, geçici dosyaları temizle gibi şeyler. Bunları ben açmayacağım çünkü sistemim zaten iyi. Düşük FPS alan arkadaşlar açabilir. Avantaj kısmından aydınlık, oyun ve ses optimizasyonunu açın arkadaşlar. Bunlar karanlık yerde daha aydınlık ve daha iyi gösterir. Karanlıkta adam göremiyorsunuz çünkü. Burada özel CFG oluşturucumuz var. İsterseniz buradan ayarlar yapabilirsiniz kendinize. Ben burayı şimdilik ellemeyeceğim. Buradan istediklerinizi açıp ayarlayıp config.cfg'ye yazdıracaksınız. Burada crosshair ayarlarımız var. Dinamiği kapatacağım. Şeffafı açıyorum. Rengini de mavi yapalım. Boyutu küçültelim. Uygula. Crosshair.cfg'ye kaydedildi. Yapımcılar. Burada yapımcı kısmı var. Buradan benim Instagram adresime ulaşabilirsiniz. Buradan diğer yapımcıların adreslerinize ulaşabilirsiniz. Şurada alt tire var arkadaşlar. Haberiniz olsun. Telefondan bakacaksanız alt tire var şuradaki. Tamam, ayarlarımızı yaptık. Oyuna geçelim.
Şimdi oyunda da bir takım ayarlar yapacağız. Tabii hiç fazla bir ayar değil. Şimdi konsolu açtığınızda bunlar yazıyor olması gerek. Siz Crosshair'ı sağlam almak için Crosshair'ı böyle aktifleştirmeyi unutmayın. Aynı zamanda exec advantage .cfg ile sağlam alın arkadaşlar. Bunlar otomatik aktif oluyor fakat aktif olmazsa diye sağlam alın siz. Buradan video ayarlarını siz düşük FPS alan arkadaşlarımız düşürebilir. Zaten bunlar manuel ayarlarımız. İsterseniz bir Dust 2'yi başlatalım. Evet. Gördüğünüz gibi mavi crosshair'ımız oyunda. Texture'lar gördüğünüz gibi patates grafik halinde kötü görünüyor. Bir L alt show FPS 1 diyelim. FPS'i de maxladık. Şu an 1000 FPS alıyorum. Tabi 1000 FPS oyunu laga sokabilir. FPS'i o yüzden sınırlamayı düşünüyorum. Ben size de tavsiye ederim. Evet. Harika, akışkanlık çok iyi. Bu skin pack'i isterseniz isteyen arkadaşlara verebilirim. Bu da FPS arttırma amaçlı bir skin pack. Arkadaşlar, çıkışımızı yapalım. Aynı zamanda ben şimdi videoda burada eklemedim fakat uygulamaya Bunny Hop kısmı da ekleyeceğim. Bunny Hop özelliğini aktifleştirdiğiniz anda buradan Bunny Hop'u açtığınızda ve oyuna geçtiğinizde konsolda tekrardan bir yazı çıkacak. Space tuşuna basılı tutarsanız Bunny Hop'un aktifleştiğini görürsünüz arkadaşlar. Space tuşuna basılı tuttuğunuzda Bunny Hop aktif hale gelecektir. İndirme linkini açıklama kısmında bırakacağım. Değerli yorumlarınız benim için çok önemli. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.